Geçen senenin M S Ü sorusunun benzeri. Birleşik fiilin yazımında yanlışlık var. Yardımcı eylemlere biz isim artı B K yani buyurmak, etmek, eylemek, kılmak, olmak diyoruz. Eğer bu tip kelimelerde birinci kelimede ses olayı varsa bitişik, ses olayı yoksa ayrı yazıyoruz. Emretmiş. Bakın birinci kelime emir, ikinci kelime etmek. Birinci kelimede i ünlüsü düşmüş, bitişik yazılmış, bu doğru, şutladık. Birinci kelime ayırt, ikinci kelime edilemez. Ayırt kelimesinde herhangi bir ses olayı olmadığı için bu ayrı yazılmalıydı, yanlış. Hemen geliyorum buraya. Sabır mı etmeliyiz? Eğer birleşik sözcüğün arasına mı edatı girerse ya da d bağlacı girerse ayrı yazılır. Bu da doğrudur. Hemen Denizli'ye bakalım. Mal etmek, birinci kelime mal kısmı herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı olması doğrudur. Hemen Edirne'ye gelelim. Burada da göç etmek var. Birinci kelime göç, herhangi bir ses olayı olmadığı için ayrı yazılması doğrudur.